Şimdi yaş vardı. İstiyorsan böyle çıkabilirim. Şuraya yola çıkıyor zaten. Buradan bir yerden çıkıyor.
1600 rakımda kayın ağaçlarının içerisindeyiz. Andırın'ın farklı köşelerinden bir tanesindeyiz.
Andırın sadece kalelerden, şelalelerden ibaret değil. Böyle kayın ağaçlarının olduğu, doğa güzelliklerinin olduğu yerler de Andırın'da mevcuttur. Birçok şelalelerimiz var, kalelerimiz var. Böyle kayın ağaçlarının olduğu, sonbaharın en güzel şekilde görünebileceği, zaten manzaralarından anlaşıldığı üzere. Bugün de Kahramanmaraş'tan misafirlerimiz var. Ve birçok ilden de misafirlerimiz sürekli geliyorlar. Biz daha da fazla gelmelerini istiyoruz. Burayı keşfetsinler. Burayı sadece biz kullanmayalım. Tüm Maraş kullansın, tüm ülke kullansın. Tüm ziyaretçileri mutlaka Andırın'a bekliyoruz inşallah.
Kahramanmaraş'ımızın eşsiz güzelliklerinden olan Andırın'ın muhteşem doğasına sahip Pancar Yaylası'ndayız. Bu yaylamızı biz geçen sene keşfettik. Neden bu kadar geç keşfettik diye kendime çok kızmış olsam da her sene itinayla buraya Kahramanmaraş Dağcı Kulübü olarak gelmeye özen gösteriyoruz. Bugün 45 tane doğa sever arkadaşımızla beraber Kahramanmaraş incisindeyiz. Muhteşem kayın ormanlarının içinde sonbaharın adeta eşsiz manzarasıyla huzur içinde yürüyüşümüzü yapıyoruz.
Güzel Maraş'ımızın bu güzel sonbahar mevsiminde yaşadığımız bu şölende adı Pancar Yaylası, şu an Huzur Yaylası diyoruz kendi aramızda. Gerçekten huzurun bulunduğu, huzuru bulduğumuz bir yer.
İlk defa geldiğim Huzur Yaylası, yöre halkı Pancar Yaylası olarak adlandırmış. Biz huzur bulduğumuz için Huzur Yaylası olarak adlandırıyoruz. Sonbaharın bütün renklerini, güzelliğini burada bulabildik. Herkesi bekliyorum. Bu güzelliği herkes görsün isterim.